Bugün sizlerle sistem aldım. Sistemi inceleyeceğiz. Izoly n12x açılımını yapacağız, kuracağız. Kamerada kuzenim var. Onun da kanalı var. Onu da paylaşacağım. Yaklaş biraz. Bıçağım nerede? Hemen şöyle. Şunları şuraya bir alalım. Önce bir kasayı açacağım çünkü heyecanlıyım. Şöyle. Bir daha geçelim. Tamam. Şunları da keselim. Normalde toplama bilgisayar alacaktım. Fazla bir bilgim yok toplamada. Bir de şey nasıl diyeyim. Çok pahalandı. Dolar 7 lirayı görünce harbi pahalandı. Sesim biraz kötü çıkabilir, gripim. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi öncelikle paketlemesi güzel. Yani kargodan geldi. Biraz kargo örselemiş kargoyu ama çok az. Paketlemesi güzel yani. Kargo örselense de çok zarar gelecek bir şekilde gelmemiş. Arkadaşlar devam ediyoruz. Kasaya baktım, biraz değişik bir model kasa gelmiş ama beğendim kasayı, o yüzden şey yapmayacağım. Şöyle jelatinini açalım. En çok sevdiğimiz şeylerden biri. Sen de çık. Heh. Çok güzel açılıyor ya. Ne zamandır almak istiyordum bilgisayar. Normalde toplayacaktım ama dolar yükselince toplayamadım. Şöyle şuraları da açalım. İçten ayrı da şey var. Neydi? Bunun gibi jelatin var. Onu niye koymuşlar ben de bilmiyorum. Şöyle çevireyim bilgisayarı. Hepimiz hastayız arkadaşlar. Bir geçmiş olsun alırım. Maskesiz dışarı çıkmayın. Bende korona yok ama ben de gripim. Şöyle kasayı alalım yukarı. Bir dakika. Çekelim. Burada da monitörü monitörlemek için aletler var. Şöyle kasamızı yerleştirelim. Efil efil. Şeffaf. Ama şey değil galiba. Temperli cam değil. Bakalım bir yerinde bir sıkıntısı var mı? SSD burada. Şey göremedim. HDD göremedim de. O da büyük ihtimal içindedir. Yoksa da yazarım geri göndersinler diye. Tamam. Şöyle hemen klavyeyi açalım. Yakın çekim al. Şöyle.
Şunları ben bir kaldırayım en iyisi. Evet, şöyle. Şunu açtık, şunu at gitsin. Klasik YouTuber taktiği. Çıkanları atıyoruz. Klavyemizde üstü demir. Yani yarı demir değil, tam demir. Üstü demir ama altı plastik. Tuşları benim için iyi oldu. Sessiz. Evdekiler rahatsız olmayacak. Normalde tabii mekanik klavye olmasını isterdim ama yani evdekiler sıkıntı. Şöyle şunu da alalım böyle. Monitöre geçelim. Ya dur bir dakika. Göz ağrısı. Monitörü en son açacağım. Ki kurulumu yapalım. Şöyle açalım. Evet, güzel bir şey gördüm. Mouse'un kablosu örgü kablo. Bu artı bir yön. Ben plastik bekliyordum şahsen ama güzel bir kablo çıktı. Şöyle uzunluğuna bir bakalım. Şöyle. Yani yeteri kadar bir metre var bakayım. 1,5 metre koldan kola, aynen 1,5 metre kadar var. Bu da yeter. Şöyle koyalım bunu da. Şimdi buraları bir de düzenleyeceğiz. Böyle kalabalık koyduğuma bakmayın. Donuldu mu? Yanında bu da. Bunu da atalım. Bas gel. Evet. Şimdi ben bunu neyi düşünüyorum? Masam küçük. Tamam, bu iyi ki küçük gelmiş. Ama yine sığmıyor. Onu nasıl yapacağız? Neyse, bir şekilde uyduracağız bir şeyler. Biraz küçükmüş. Şöyle. Şöyle. Getir burayı. Bak, bir tane 3.0 var. iki tane 2.0 var. Galiba 2.0'da inşallah adı, unuttum orasını. Burayı da taktık. Bunun arkasına giriş varsa büyük ihtimal arkasına takarım ben bunu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen dikkatlice monitörümüzü çıkartalım. Monitör 21,5 inç. Orta büyüklükte bir monitör. Şöyle koyalım. Altlığını alalım. Altlığı biraz bence küçük. Şunu da bir jelatinini sökelim. Altlığı biraz daha büyük olsaymış şey olurmuş. Ya ama şimdi bir yandan bakınca bence iyi olmuş çünkü harbi küçük bir masaya sahibim. Masa değiştireceğim ileride. Neyse, şey beklediğim gibi gelmedi. Ben vidalı sanıyordum ama vidalı değilmiş. Neydi? Kancalıymış. Şöyle çıkartalım. Izoly'nin 21,5 inç 75 Hz 5 milisaniye bir monitörü. Şöyle bakalım. Tamam, takıldı. Kolaymış ya, ben bunu vidalı falan zannediyordum. Şöyle bakalım.
Evet. Şöyle jelatinli. Öf öf öf, sese gel ya. Normalde bir yerden aldı mı ekran kartı üstünde gelmez. Yanında gelir ki ekran kartı zarar görmesin. Bunda üstüne takılı yollamışlar. Büyük ihtimal sağlam bir şey olduğu için. Şurada bir tane boş şey var. Kablo var. O neye yarıyor bilmiyorum. O çalışıyordur büyük ihtimal. Şu üstüne silikon dökülmüş sanki. O ne alaka ya? Ona ne silikonla mı yapıştırdınız ya? Bakın. Tam şurada. Bilmiyorum, belki de işe yarayan bir şeydir. Şöyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kabloları çıkarttım. Şöyle yanında HDMI giriş yollamışlar. Bu güzel bir özellik. Ben VGA bekliyordum yani ucuz bir sistem olduğu için ama HDMI yollamışlar, iyi. Çok kaliteli bir şey de değildir ama HDMI HDMI'dir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kablolaması falan yaptım. Fazla iyi yapamadım. Ama olsun yani, yine çok karman çorman olmadı. Evet. O ana geldik. Şunları şöyle bir çekeyim. Bildiğin canavar. Şöyle. Bakayım çalışmayan yer var mı? Tamam, içindeki fan falan her şey çalışıyor. Tamam, devam et. Şöyle. Ekranı da açalım. Vay canına ya abi. Çok güzel lan. Bir dahaki videoda da oha, bu kadar hızlı olması imkansız. Bu kadar hızlı olamaz, ciddiyim bak. Ciddi, bir dakika geri. Ben bu kadar beklemiyordum. SSD demek ki bayağı iyi bir şey. Bir tane de bunun yanında şey almıştım. Neydi? RT5370 diye bir alıcı almıştım. Bu CD'ye falan gerek duymuyor diyor biliyorum. Şimdi takıp deneyeceğim. Şu kulaklığı bir çıkartalım. Büyük ihtimalle duymayacak ama her bilgisayarda aynı mı bilmiyorum. Hemen şöyle bir bakalım. Şunu geri takayım ben tekrar. Bu da esnek bir kulaklık. Evet, okudu. Bakayım, aynen okudu. Şöyle bir. Evet arkadaşlar, hemen şöyle bir özelliklerine önce bir depolamasına bakalım. Evet, eskiden 240 GB SSD vardı. Şimdi şey olduğu için neydi? Biraz düşürdüler SSD galiba. 222 GB SSD gözüküyor. 465 GB de hard disk gözüküyor. Yakınlaştır. Yani biraz yavaş geçsen daha iyi olacak yani. Millet bizim kadar hızlı okuyamaz. Şöyle. Devam edelim. Bu kadar arkadaşlar. Sistemi şöyle bir göstereyim tekrardan. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki videoda bilgisayarın test videosu gelecek. Bütün oyunları test edeceğiz. Minecraft'tan tut Valorant'a kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.